Her taraf karlarla kaplıydı. Bir gün bu ülkeye yolunu şaşıran bir leylek geldi. Küçük penguenle dost oldular. Ancak leylek bu ülkede yaşayamazdı. Çünkü soğuk kar ve buz ona göre değildi. O sıcak bir yerlere gitmeliydi. Küçük penguen de onunla birlikte gitmeye karar verdi. Leylek penguen penguen dostunu gagasının arasını aldı. Yola çıktılar. Uzun bir yolculuktan sonra ormana geldiler. Leylek kendisine yuva yapmak için yüksek bir ağacın tepesine çıktı. Penguen yalnız kalmıştı. Küçük penguen çevresinde buzuldayarak uçan arıları gördü. Onlarla arkadaş olmak istediğini söyledi. Kan, ...kanatlarını çırptı. Ama arılar bal yapmak için... ...oradan oraya uçuşuyorlardı. Penguenle konuşmak hiç, için... ...hiç zamanları yoktu. Derken penguenin önünden... ...bir karınca sürüsü geçmeye başladı. Her biri kendisinden daha büyük bir şeyleri yakalamış yakalarımı sürüklüyordu. Küçük penguen onlarla konuşmak istedi. Ama karıncalar öyle meşguldüler ki onu duymadılar bile. Bir ara kanadından yürüyen siyah benekli kırmızı bir böcek gördü. Ne kadar da küçük ve güzel diye düşündüm. Ama kanadına kaldırır. Kaldırmaz uğur böceği uçuverdi. Uğur böceğinin ardından baka kaldı. Baka kaldı. Penguencik tam bu sırada gökte asılı kalmış gibi duran bir böcek daha gördü. Şaşkın şaşkın varar, bakarken onun incecik bir ipte sallandığını fark etti. Bu a öğren bir örümcek küçük penguen örümceği izlerken yerden kafasını çıkarmış bir solucan da ona bakıyordu. Penguen tam bir şeyler söyleyecekti ki solucan kayboldu. Toprağı havalandırmakla meşguldü çünkü böceklerin dünyası küçük penguenin ilgisini çekmişti ama buraları onun için çok sıcak kendisine göre bir de bir arkadaş bulamamıştı en iyisi ben yaşadığım ülkeye geri döneyim diye düşündü.